İstanbul'a geldi. Fanatik Yunanlar yol boyunca iftara yetişme telaşındaki vatandaşlara el kol hareketleri yaptı.
Taraftarlar içinden çıktı. PAOK taraftarları.
Kapıyor!
Bu tehlike karşısında apar topar hemen araca kaçıyor.
altmış üç on beş Halit abi. Arabanın yanında Halit abi. Anons et, anons et.
Evet, bir
Tamam, okey. Anons et.
taraf, taraftar kapıyı açtı, PAOK taraftarı.
Anons et. altmış üç on beş.
Polis de anons ediyorum dedi.
Halit abi arabaya saldırıyorlar abi.
Yaklaşık olarak bir on beş yirmi dakika sürdü. Büyük, hemen olay yerine polisler geldiler ve oradaki kontrolü sağladılar. Bunu da belirtelim. PAOK taraftarları tekrar otobüse bindirildi.
Buradan çıkış yok mu Allah'ım ya?
Evet, bu bir polis aracı herhalde. Öyle tahmin ediyorum ki görebildiğim kadarıyla. Evet. Kameraman güvenliği için hemen kendini apar topar polis aracının içine atmış. Biraz önceki o saldırıda kaçan arkadaşımızın kamerası, öyle tahmin ediyorum ki bu. Taraftarlar, gördüğünüz gibi bütün taraftarlar otobüslerin dışında.